Merhaba arkadaşlar. Bugün bir futbol oyununu oynuyorum ama Dünya Kupası açılacak mı? Bir şey geliyor. Arkadaşlar, bir şey geliyor. Ha. Sadece Dünya Kupası paketi. Kim? Oo, yani oyuncu geliyor. Yok. Hangi takım oynuyor? Durun bir bakayım. Açılmıyor. Ve şeylerini göstereceğim. Hangi oyuncu? Şutçu oynadığı takımlar. Şu takımlıymış. Şu ülkeliymiş. Böyle. Ya çok az kaldı. Kalesizim. Kaleci geldi. Kaleci mi acaba? Hemen. İki kalecim var benim. Arkadaşlar, benim iki kalecim var. Tam orada yazıyor. Düşman gelmiş. Yok. Ona gelmiş. Ona gelmiş. Şimdi maça gireceğim. Hangi maça girsem acaba? Arkadaşım geldi. Yabancı. Yok, arkadaşlar, şimdi şuradaki oyuncuları göstereyim. 101. Ben de gördünüz, 105'i de vardı. Şimdi şu ayakkabı. Şimdi top. Bu antrenmandan önce çok yaptım. Arkadaşlar, bir daha maça başlayalım. Aa, şut çekmek çok kolay. Dur, bir şey unuttum. Neyse, maça girmiyorum. Antrenman.
Heh, ben biliyorum. Maç yaptığım için. Bitti. Burayı doldurunca şey oluyor. Bir tane acı. Şimdi maçım açıldı arkadaşlar. Dur şu para 50. Dur. Dur. Yanlışlıkla çıktım ya. Sonuncusu yani. Şimdi maça gireceğim. Bakın 0-0. 1-1 de var. Bunu da kazandım ben. Ben artık gol atmaya alıştım. Dur bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar görüyor musun? 99 oyuncu. Burası ve okuyun. Oyuncularını ben oyuncularını. Bunların kaç yıldız olduğu gösterilmiyor. Şimdi çık. Neyse o aynı maç olmasın da. 2-1 yenilmiyor. Bunlar sonunda hileyle gol atıyor. O zaman Oradan attım. Allah'ım. Uzaktan deneyeceğim bu videoda. Oraya. At. Şimdi arkadaşlar yanlışlıkla şut vurdum. Ve kaleci kurtardı. Az kalsın gol oluyordu. Şimdi bir de ben Türk'üm. Minecraft oynanmıyor. O. Kurtardım. At. At basın. Sarı olan pas. Kırmızı şut. Mavi neymiş? Mavi yapar. Şu Salon. Bakın. Çok basit oyuncular. Bakın izleyin. Bakın takımına bakın. Bakın oynayanlar. Bu artık şurada oynayacak. Başkası da oynasın. Öyle yapacağız şimdi. Benim takımım şurada Ali kazandı. Onların takımını okuyamıyorum. Bakın A, D. A, I, I. Siz başka öğrenmişsinizdir. Hocam bitir hocam. Hocam bitir. Bitir. Biraz bitti. Bitti maç bitti. 2-0 yendi. Bakın başarılı diyor. Kazandınız diyor. Ben okuyamıyorum. Okumadım o yüzden. Antrenman mı? Bu sefer maç yapmayacağım. Antrenman yapmayacağım. Direkt şuradan seviye atlatacağım. Durun. Durun. Aha. Arttır. Çok erken oldu. Şu. Biraz azaltalım. Yok ya. Seviye atlatmayacağım. Azaltalım seviyeyi. Değiştireceğim. Vallahi güzel oynuyorlar. Bunlar gelmiş. Görüyorsunuz oyuncuların adını siz okuyun. Ben okuyamıyorum. En güçlü oyuncum. Şimdi bunu artık şurada oynatmayı düşünüyorum. Kız olabiliyor mu? Kaleciyle değişmiyor. Kalecinin bakın. Aa, kaleci. Anne. Azalt. Ya yeter. Ben şöyle biraz bakayım.
Kimden daha fazla bu? Ya bunu oynatmakla kimin aklına geldi ki bunu oynatmak? Ama bir yıldızlı. Neyse, oynatıyorum. Kaleci özelliğini size göstereyim, kaleci olduğunu. Bakın kaleci. Türkiye'de hangi takımda oynadığınızı da görebiliyorsunuz. Aha. Aha, bakın. Bu Dünya Kupası'nda. Şu kalelerin hepsi Dünya Kupası'nda. Şimdi dur, şunu değiştirmeyeceğim. Bir dakika, durun musun? Çalımcı bu varmış. Bu varmış. Bu varmış. Bu varmış. Bu varmış. Ne oldu? Azalt diyor. Bir tane azaltayım. Bir tane daha. Kabul. Kabul. Kabul ettim. Ve geliyor. Atlama üstü 3 seviye atlamış. Şu 5 seviye atlamış. Bu seviye atlayalım. Hadi lan. Şimdi maça mı girsem ya? Maça girelim. Hem de başka ülkeyle. Ama Türkiye maalesef Dünya Kupası'nda yok. Şimdi ikinci yarıda maça girelim. Ezeceğim bütün takımları. Şarkısı geliyor. Bakın. O kadar, o kadar heyecanlandırıyor ki beni. Sanki Dünya Kupası maçıymış gibi. Dur bir dakika, ben Dünya Kupası'nı kazandım arkadaşlar. Ben Dünya Kupası'nı kazandım. Gerçek. Neyse, atayım bir topu. Passız oynamayacağım ama. Passız daha güzel oluyor. Yok. Yok. Bazen paslar yetmeyebilir. Çünkü hayır ya, şuta bastım. Çok uzağa gitti. Keşke futbolcular o kadar uzağa atamayacak. Ama çok uzağa atıyoruz. Hı. Hı. Geliyor. Geliyor.
At lan. Oradan nasıl attı? Ohoho. Benim oyuncum uzaktan attı. Şuradan biri. Bakın Zeyn oradan dolaştı. Dolaştı. Kaç metre attı acaba? Neyse bakın şuradan. Buna görünüyor. Ben şuradan bakacağım. Arkadaşlar geldi. Öyle topu hayır bu kadar. Ben oyuncum 4 numara bu arada. Ha! Mrs. Brown ben 103'lüğe sokuluyor. Bu. Bak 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 bak. Bak bak. İstedim. Şimdi önde kontrol. Ya ne yapıyor? Kim o? Kafasını kıracağım, oynatmayacağım onu. Doğru. Bu takımla o takım farklı. O takıma aktaramıyorsunuz en sevdiğiniz oyuncuyu. İstediğiniz oyuncuları aktaramıyorsunuz. Nasıl? Hayır ya. Yedim golü. Gol yedim. Direkten atmışlar. Ben de ağzına attım. Onlar hep bana atıyorlar. Pas. Pas. Basılı tutarsan hep beyaz oluyor. Vurdum, nasıl attı? Kel kafalı adam. Kel kafası var. Abi bu bizim ülkemiz. Kardeşim izliyor sırada. Hiç konuşmuyor. Akıllanmış. Bitti mi? Dur, ikinci yarı. İkinci yarı başladı. O onlar da. Biz kaleye geçin. Go. Go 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 go. Yarın bunlar. Şimdi önümde kimse yok. Önüme geldi.
Önüme gelen golü atıyorum valla. Böyle bizim için haklı. Önüme gel. Tam penaltı çizgisinde atmışım. Penaltı mı? Neyse biraz espri. Biraz da espri katalım videoya. Diğer video efektliydi. İlk efektli videomu çektim. Bu oyunun bir tane daha çekmişim. Hatta şimdi onları izleteceğim. Bunlardan çıkıyor. Çık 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 çık. Çık çık çık. Ya. Kapatsam artık. Yok yok. Şimdi başlayacağım. Mektup geliyor. Mektup. Orada ya. Şimdi bu takımlar bir kapacağım ya. Bunun en iyisi 95. Bakın Muhammed Salah. Çok güçlü. Topçu. Muhammed Salah vallahi çok güçlü. Bence güzel. 60 adam kim bilmiyorum. 91 burada. Ya Engin komikti. Engin ne yapıyorsun böyle? Çok güzel. Şimdi başka bir yere bakacağım. Bundan olmuş. Bakın bu maçı ben yapabiliyorum. Hatta isterseniz yapabilirim.
Yapma ya.
Yapacağım. Mrs. Babu ben bu takımda. Olsun. Vallahi güçlü. Bu takımda Ronaldo var ama ben de var Ronaldo. Maç, maç, maç yazıyor. Oyun Türk geliyor. Nasıl? Neyse oyun Türk olduğu için. Neyse. Artık başlayacağım. Zokuyum. Ya domuz.
Çarpma. Yanlış. Bizim kaleye doğru sürüyormuşum. Bizim kaleye doğru sürüyormuşum. Bir an kaleye atacaktık. Hayır! Öyle de pas atılmaz. Altta yanıyor, siz oradan bakın. Ya unutmuşum. Bu sefer daha hızlı yeneceğiz. Fotom var benim. Bu ikinci yarı. Hı. Hı. Başardım bu. Bu gol atarken. Buna bırakın size. Seviyesini 3 seviye yaptım. Vallahi bu artık çıldıracak arkadaşlar. Çok korkuyorum. Umarım bu takımı bırakmaz. Ben bunu saklam. La ta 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 la. Hı. Hı. Aldım. Pas, şut. Kaleci bile gelse. Bakın. Kaleci bile gelse. Şimdi ben tutuyorum kamerayı. Şöyle açıyorum. Dur çakılma. Ya reklam yandan. Attırmayacağım onları. Kaçırma, pas. Pas. Zor maç. Zor maç vallahi zor. Çalma hocam. Düdüğü çalma. Ben de attım. Bizim takımımız, bizim işaretimiz. Bizim takım da artık anlamışsınız. Bizim takımım. Engin Fenerbahçeli, biz Galatasaraylıyız. Ben Fenerbahçeli yaptırmaya çalışıyorum. Burada Fenerbahçe var sanırım. Ha, burada Fenerbahçe yok. Burası Dünya Kupası oğlum. 80 gücü. Oyuncu. Hepsinin önünde 3 yazıyor. Benim takımımın oyuncuların üstünde 3 yazıyor.
Kaç gol attım? Yok yok. Bitmedi. 21 dakika. Arkadaşlar görüşürüz. Ya. Arkadaşlar size görüşürüz demiyorum. O yüzden bu maç bitince diyeceğim. Ve bu maçı şimdi gol yedik. 91 bayağı güçlüymüş. Bayağı güçlüymüş. Şimdi artık kendi kaleme gol atmayacağım. Kendi kaleme gol atma videosu çekmeyeceğim. Yoksa çok uzun olur. Hi. Lan sen. Bu ne biçim oyuncudur?